Yüce Allah ne insan ne de hayvan hiçbir yarattığı canlıya zulmedilmesini istemez. Allah her canlıya bir akıl ve yaşam biçimi vermiştir. Bununla birlikte her canlı belli davranışlar sergileme özgürlüğüne sahiptir. Özgürlük alanı en geniş olan canlı insandır. Ancak her özgürlük, her hak beraberinde sorumluluğu ve mükafatla cezayı da gerektirir. Dinimiz bize boynuzlu olan hayvandan boynuzsuzun hakkının bile alınacağını bildirmektedir. Bu demek oluyor ki insan ya da hayvan ne olursa olsun yaptığı iyi kötü ne varsa hesabını verecek. Bununla birlikte biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize bildirmesiyle biliyoruz ki hayvanlar mahşer günü hesaba çekildikten sonra insan gibi muamele görmeyecek, toprak olacaklardır. İnsanlarsa hesapları görüldükten sonra cennete veya cehenneme gidecek, orada rızıklanma veya ukubat göreceklerdir. Bu malumat her insanın bilgisi dahilindeyken maalesef pek çoğumuz bunları bilmiyor gibi yaşıyor ve kendimize ve çevremize zulmediyoruz. Zulmün ve günahın her türlüsü sakınılması gereken çirkin birer iştir. Ancak bazıları vardır ki gerçekten yok artık dedirtecek kadar iğrenç boyutlara ulaşmaktadır. Bunlardan biri şüphesiz ki hayvanlara yapılan şiddet ve tecavüz vakalarıdır. Hayvanlar Allah'ın sessiz kullarıdır. Onlar bu dünyada konuşamazlar ancak ahirette konuşup her şeyi anlatacaklardır. Kim bir hayvana zulmeder, ona eziyet verirse cezasını çekecektir. Hayvana eziyet etmenin en çirkin şekli de şüphesiz tecavüzdür. Aklı sağlıklı çalışan merhamet sahibi hiçbir insan hayvanlarla ilişkiye girmeyi tasvip edemez. İnsanların tabiatıyla hayvanlarınki farklıdır. Çoğu hayvan kendilerine yapılan çirkin saldırılar sonucunda ileri boyutlarda yaralanmalara maruz kalıp hayatlarını kaybedebilmektedirler. Böylesi bir zulmün cezası İslam'ın ilk dönemlerinde de es geçilmemiş ve üzerine düşünülmüştür. Her devlet bu suça farklı farklı cezalar vermiş. Bu cezalar bazen uyarı ve tasir mahiyetindeyken bazen ölüme kadar gitmiştir. Ahirette ise bunun cezasını vermek Allah'a aittir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde sapık cinsel yönelimlerden bahsederken istimna, livata gibi çirkin işlerin yanı sıra şöyle buyurmaktadır. İçlerinden zulmedenler sözü kendilerine söylenmeyen bir sözle değiştirdiler. Biz de haksızlık ettiklerinden dolayı üzerlerine gökten bir azap gönderdik. Hayvanlarla ilişkiye giren kişilerin cehennem azabı göreceği bilgisini verdikten sonra tövbe kapısının da hiçbir zaman kapanmadığını belirtmek gerekir. Yüce Allah çokça esirgeyen ve bağışlayandır. Bunu unutan kimseler Allah'ın rahmetinden ümit kesmiş olur ki bu da küfür ve isyan alametidir. Nitekim Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin buyurmaktadır.
Tüm bu bahislerden sonra bir de tecavüze uğrayan hayvanın durumunu incelemek gerekir. Bu konuda da din alimleri farklı farklı görüşler beyan etmişlerdir. Örneğin bu hayvan koyun, sığır, deve gibi hayvanlarsa bazı alimler bu hayvanların etinin yenemeyeceğini söylerken bazıları ise yenebileceğini söylemiştir. Bununla birlikte büyük çoğunluğu hayvanın öldüyse tecavüzcü kişinin bir tarlasına veya toprağına gömülmesi, böylece yaptığı suçu unutamayacağı ve insanların da bunu görüp hatırlayacağı bir kınama cezası alması gerektiğini söylemişlerdir. Bu konuda yapılan düzenlemeler dönemden döneme değişebilen hükümlerdir. Önemli olan bu zulmün önüne geçmek, zulme uğrayan hayvanlara sahip çıkmak ve bu zulmü yapanlara hak ettikleri cezayı vermektir. Allah zalimin zulmünü yanına bırakmaz. Kullarından da zalim kimselerin cezasını dünyada vermelerinden hoşnut olur. Zalim kişi ahirete intikal edince Yüce Allah elbet ona cezasını verecektir. Ancak dünyada kullarının adaleti sağlaması çok ehemmiyet arz eden ve son derece dikkat edilmesi gereken bir husustur.